Bu kadar insan seni beklemek zorunda mıyız ya? Lan hem bu adamların verdiği hakkıyla maaşı alacaksın hem de bu adamları mağdur edeceksin. Sen kimsin?
Yolculara kızan İETT şoförü kapıları açmadı. Otobüsten inemeyen yolcular sinir krizi geçirdi.
Sakin ol. Nasıl bir insanlarla uğraşıyoruz ya? Sakin ol, sakin.
Tamam. Konuşma oğlum da.
Tamam.
Sus.
Tamam, bir şey yok.
Arnavutköy-Mecidiyeköy seferini yapan İETT otobüsü iddiaya göre kapasitesi dolmasına rağmen yolcu almaya devam etti. Yolcular şoföre tepki gösterince tartışma çıktı.
Bir ton işimiz gücüm var. Bir tane Kamil yüzünden bu kadar insan beklemek zorunda değil ya. Kamil sana bak bana bak. Kamil bir adamsın. Mal bir adamsın. Bak suratına söyleyeyim ha. 5 kuruş etmiyorsun. 5 kuruş etsen bu kadar insanı bekletmezdin. He? Hele gel aşağı kim kime ettiriyor görelim.
Bir süre sözlü devam eden tartışma sırasında iddiaya göre şoför yolculara küfür ve hakaret etti. Yolcular da şoföre saldırmaya çalışınca araç durdu.
Sabahtan beri seni dinliyorum bak. Her yerde duruyorsun. Hayır. Var ya.
Tartışmadan kaçmak isteyen bazı yolcular otobüsten inmek istedi ama şoför kapıları açmadı. Bir kadın yaşadığı korkuyla panik atak geçirdi.
Tamam, sakin ol.
Sen kimsin lan diyorum. Anladın mı? Sen arabanısın. Sen arabanısın oğlum. Kimseyle diyalog kurma.
Sakin ol. Çocuklar var.
Çocuklar var, korkuyor diyorum.
Tamam, sakin ol.
Beni indir buradan ya.
Tamam.
Çok korkuyorum.
Sen durarken ben sen nasıl bir insansın ya? Gel lan polisi çağır.
Çocuklar var.